Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Bu güzel geceye, bu güzel organizasyona hepiniz hoş geldiniz diyorum efendim. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversite Spor Oyunları kapanış ve ödül töreni akşamındayız. Doğu Akdeniz Üniversitesi Beach Club'da ev sahipliğini yapıyor bizlere. Onlara da şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Ve hemen hiç vakit kaybetmeden bu güzel organizasyonun ev sahibi olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversite Spor Federasyonu Başkanı Sayın Beyhan Gürgüze'yi konuşmasını yapmak üzere. Ha, önce Beyhan Bey hemen çaktı selamımızı, anladık. O zaman saygı duruşu ve istiklal marşı. Sayın Beyhan Gürgüze'yi alkışlarla almak istiyorum efendim.
Değerli konuklar, sevgili öğrenci ve sporcularımız, saygıdeğer basın mensupları. Bir yıl boyunca e, organize etmiş olduğumuz spor oyunlarımızın e, bu akşam ödül ve e, kapanış törenini e, yapacağız. Bu vesileyle aramıza teşrif ettiğiniz için herkese çok çok teşekkür ederim. Bir yıl boyunca dediğim gibi yoğun bir dönem geçirdik. E, artık bu ayda hemen hemen tüm üniversitelerimizde mezuniyet törenlerini yaparken biz de e, bu akşam da e, faaliyetlerimizi noktalıyoruz. İnşallah e, her yıl yaptığımız gibi diyoruz ama inşallah bundan sonra böyle bir organizasyonun sonunda uluslararası bir organizasyonun finalini ve kapanış törenini yapmak için e, fırsatımız olur ve onun mutluluğuna erişiriz. Bizler asli görevlerimiz olan bu tür organizasyonları yapıyoruz ama gençliğimiz ve sporcularımız uluslararası organizasyonlara susamış durumda. Buradan biraz serzenişte bulunuyorum. Ee, şöyle ki e, artık gençliğimiz dışa açılmak istiyor. Onların önünü açabilecek girişimlere katkı koyalım ve onları uluslararası arena içerisine itekleyip onların başarılarına orada ortak olalım. Ben tekrar e, sözlerimi noktalarken organizasyonumuzun sonunda bu mutlu gecemizde aramıza katıldığınız için ben herkese teşekkür ederim. İyi e, sohbetler dilerken tüm takımlarımı da kutluyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Gürgöze'ye çok teşekkür ediyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet, Doğu Akdeniz Üniversitesi Beach Club'ındayız ve işte Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Abdullah Öztoprak'ı da alkışlarla almak istiyoruz efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, YÖDAK Başkanı, üniversitelerimizin değerli rektörleri ve yetkilileri, değerli akademik personel, yöneticiler ve hepsinden önemlisi değerli, değerli sporcularımız. Bugünkü ödül törenine hoş geldiniz. Üniversitemiz bu yıl bu törene ev sahibi yapmaktan mutluluk duymaktadır. Bugün Doğu Akdeniz Üniversitesi olarak biz spora çok önem veren bir üniversiteyiz. Üniversite imkanlarımızı bu sahada çok geliştirdik ve e, bir birçok sporu üniversitemiz içerisinde devam ettirmekteyiz. Spor derken çok önemlidir, kardeşliktir, insanları bir araya getirmektir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bugün bir üniversiteler ülkesi haline gelmiştir. Bugün sekiz üniversitede ve bir akademide üniversitelerimiz eğitim vermektedir.
Bu ülkemiz için çok önemlidir. Ee, biliyoruz e, sosyal, kültürel faaliyetler ve diğer e, yararları yanında üniversitemizin, üniversitelerimizin, üniversitelerimizin e, ülkeye katkısı çoktur.
Evet, bizler de Sayın Öztoprak'a çok teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı Genel Koordinatörümüz Sayın Süleyman Göktaş'ı alkışlarla almak istiyorum efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, üniversitelerimizin çok değerli rektörleri ve onların temsilcileri, yine Üniversiteler Spor Federasyonu Başkanımız, birinci Başkanımız, YÖDAK Başkanımız aynı zamanda şu anda ve çok değerli üniversiteli sporcu kardeşlerim, onları eğiten teknik adamlar. Hepiniz bu akşama hoş geldiniz. Tabii ki bu güzel atmosferde Magosa'nın incisi bir yerde, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin Beach Club'ında böylesi bir organizasyonda birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duymaktayız. iki binli yıllarda kuruluşunu gerçekleştirdiğimiz Üniversiteler Spor Federasyonu gayet güzel bir tempo ile büyümüş ve yaklaşık iki binde yedi sekiz branşta etkinlik düzenlerken bugün on altı branşta çok geniş kapsamlı bir etkinlik düzenlediğini gözlemlemekteyiz. Burada tabii ki yaklaşık on altı branşta bu spor faaliyetlerine katılan bin beş yüze yakın üniversiteli genç sporcunun yarıştığını gözlemliyoruz. Bu da ülkemiz için çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü gençlerimizin sportif etkinliklerden yurt dışına açılma açısından bayağı sıkıntı yaşandığı dönemlerde bile yurt içinde olsun böylesi organizasyonlara bin beş yüz üniversiteli gencimizin katılması çok önemlidir. Çok kısa bir süre önce Ekonomik İşbirliği Teşkilatı üye ülkelerinin ülkemizde düzenlemiş olduğu üniversiteler arası spor oyunlarına tüm üniversitelerimizi temsilen takımlarımız katılmıştır. Bu bize büyük bir mutluluk vermiştir. Pek başarılı olmamamıza karşın bu bizim için gelecekte çok önemliydi. Birincisiydi. İnşallah ikincisinde, üçüncüsünde takımlarımız çok daha iyi bir konuma gelir de bu oyunlarda çok daha başarılı sonuçlar alırız diye düşünüyorum. Tabii ki bu çalışmakla olur. Üniversiteler Spor Federasyonumuzun çok etkin girişimleriyle olur. Ben inanıyorum ki bu düzeydeki sporcuların böylesi etkinliklerde yurt dışında veyahut da yurt içinde düzenlenecek uluslararası spor oyunlarında ülkemizi çok başarılı bir şekilde temsil edeceklerdir. Tabii ki çok fazla uzun konuşmaya gerek yok. Bu akşam uzun bir süreçten şampiyonluklar kazanmış takımlarımızın ödül gecesidir. Bu ödül gecesine katılan tüm arkadaşlara bir kez daha teşekkür ederim ve tüm kazanan takımları yürekten kutlarken iyi akşamlar temenni ederim. Sağ olunuz, var olunuz.
Ve şimdi de huzurlarınıza çok değerli bir isim Cumhurbaşkanımız Doktor Derviş Eroğlu.
Çok değerli katılımcılar, sevgili kardeşlerim, ilk olarak Mart ayında başlayan ve Mayıs ayı sonuna dek süren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversite Spor Oyunları'nın gerçekleşmesine katkı koyan, oyunlarda yarışan herkesi kutlamak istiyorum.
sekiz üniversitemizden yaklaşık bin üç yüz gencimizin, öğrencimizin on altı branşta yarışmasını, müsabaka yapmasını sağlayan bir organizasyon, organizasyon düzenlemek tabii ki takdir edecek bir olaydır. Aldığım bilgilere göre bu yıl ev sahibi okul konumunda, konumunda olan Doğu Akdeniz Üniversitemiz büyük bir başarıyla görevini tamamlamıştır. Değerli kardeşlerim, bir yarışta veya müsabakada birileri veya bir takım kazanacak, bilirsiniz diğerleri de kaybedecektir. İşin doğasında bu vardır. Ancak kazanmak veya kaybetmek kadar katılmak, yarışmak önemlidir. Önemli olan sağlıklı beden ve ruh gelişimi için spor yapmaktır. Önemli olan daha ileri gidebilmek için rekabet etmeye hazır olmak, kazanmak, başarılı olabilmek için mücadele ederken kurallardan ayrılmamak, rakiplerinizle karşılıklı sevgi saygıya dayalı bir yarış içinde olmaktır. Üniversite bize sadece mesleğimiz için bilgiler veren, bilgiler veren yerler değildir. Üniversite bizi yaşamın bütününe hazırlayan, her bakımdan gelişmemize katkı koyan kuruluşlardır. Böylesi bir ödül gecesinde biraz önce Süleyman Bey'in söylediği gibi ben de lafı uzatacak değilim. Ama şu noktaların altını çizmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin önemli değerleri arasında üniversitelerimiz gelmektedir. Üniversitelerimizin daha da gelişmesi, ileri gitmesi şarttır. Bu alana yapılacak yatırımlardan asla kaçınılmamalıdır. bin dokuz yüz seksen beş yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin kuruluşuyla ilgili yasal, yasal hazırlıklar yapan hükümetin başındaki kişi olarak gelinen noktada gurur duyuyorum. Ancak daha ileri gitmemiz gerektiğinin de altını çiziyorum. Bu arada Öğretmen Akademisi Sayın Müdüresi de aramızdadır. Öğretmen Akademisi'nin yasasına imza koyan bir kişi olarak elbette üniversitemiz arasında da önemli bir yeri olduğunu bu arada vurgulamak istiyorum. Hedef yüz bin öğrenci ve daha yüksek nitelikli eğitim ve hizmeti olmalıdır. Buna ek olarak çok iyi durumda olan üniversitemizdeki spor ve sosyal aktivite olanakları da artırmalıyız. Üniversitemize Anavatan Türkiye ve üçüncü ülkelerden gelen öğrenci sayısının arttığını görmek ve duymak beni çok sevindirmektedir. Bu sayı daha yukarılara çıkarken ülkemize gelen bu gençlerin sportif ve sosyal açılardan da kendilerini geliştirmelerine ağırlık vermemizin bizlere önemli getiriler sağlayacağının bilinci içerisinde olmamız gerekir.
Anavatan Türkiye ve diğer ülkelerden gelen öğrenciler bizim çok değerli misafirlerimiz ve üniversite yaşamlarından sonra dönecekleri ülkelerinde, kentlerinde bizim fahri temsilcilerimizdir. Onları ve ailelerini memnun etmek, ülkemizi ve kültürümüzü onlara tanıtmak, mutlu olmalarını sağlamak ülkemize yapacağımız en büyük hizmetlerden biri olur kanaatindeyim. Değerli konuklar, üniversiteler spor oyunlarına katılan başarılı olan veya olmayan herkesi bir kez daha candan kutlarım. Dileğim bu oyunların artan bir katılımla hep devam etmesi ve dünyanın dört bir yanından gelerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde buluşan gençlerin yarışıp kaynaşmalarıdır. Gördüğünüz gibi spor ambargosundan bahsetmedim. Dünya bizim bu şikayetlerimize kulağını kapamış vaziyette. Onun için belki suskunluğumuz onların kulağını açar diye bu akşam bu konuya temas etmeyeceğim ve bu konudaki sessizliğimi koruyacağım. Evet, bizim sizden istediğimiz, daha doğrusu düşündüğümüz, gerçekleşmesini arzu ettiğimiz barış içinde bir dünya, kardeşçe, dostça yan yana yaşayan ülkeler, savaşan değil, birbirine destek olan uluslar diliyoruz. Bu duygu ve düşünce içerisinde bütün sporcularımızı kutluyorum. Organizasyonu düzenleyenlere başarılarından dolayı tebriklerimi sunarken hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Ve atletizmle başlayacağız. Evet, atletizm bayanlar üçüncüsü Yakın Doğu Üniversitesi geliyor. Ve hemen arkasından gelecek tabii ki ikinci Girne Amerikan Üniversitesi.
Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım.
Ve atletizm bayanlar birincisi geliyor Doğu Akdeniz Üniversitesi.
Sayın Cumhurbaşkanım böyle. Sayın Cumhurbaşkanım.
Gel.
He.
Doğu Akdeniz Üniversitesi tabii ki. Şampiyon geliyor bayanlarda.
Efendim buradayız. Efendim.
Efendim.
İkinci Doğu Akdeniz Üniversitesi
Tamam neyi dönecek ya? Bak bak.
Efendim bir fotoğraf alabiliriz efendim.
ve şampiyon Yakın Doğu Üniversitesi.
Efendim.
Evet, kaptan. Kaptan.
Ve şampiyon Girne Amerikan Üniversitesi. Birinci Girne Amerikan Üniversitesi. Evet, çok teşekkür ederiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Yakın Doğu Üniversitesi. Devam ediyoruz. Doğu Akdeniz Üniversitesi ve basketbol erkekler şampiyonu Yakın Doğu Üniversitesi. Evet, şampiyon alalım Yakın Doğu Üniversitesi'ni. Ve dart şampiyonu Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi.